Evet arkadaşlar, şimdi sizlere dağ savaşında strateji nasıl olacağını benim fikrim yani. İsterseniz daha farklı şekilde yapabilirsiniz. Şöyle ekranımın ortasına bir çiziyorum. Bu dağ olsun. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu çizim güzel olmayabilir. Buralarda da kuleler var. Dışarıdaki kuleleri onu koymuyorum şimdilik. Arkadaşlar şimdi bir de şurada şöyle yeşil alan. Tamam mı? Burası yeşil alan. Burası kule. Bu bataklık olan, siyah olan kısım. Şimdi değerli arkadaşlar, ben stratejim şu. Bu da kaç kişiyle dolar tahminen şöyle. Bu ittifakın en güçlülerinden buraya sıraladık arkadaşlar. Ve bunlar bu şekilde buraya gönderdiklerinde burası full dolması lazım. Yani ona göre buradaki kişileri ona göre yapılacak yani. Bir. Şimdi arkadaşlar en önemli kısım, biz en büyük hatayı şurada yapıyoruz. Biz geliyoruz hep buralara sıralanıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Buraya sıralandığımız zaman adamlar geliyor bizi bunları vuruyor. Bunları vuruyor. Tamam mı arkadaşlar? Bunları vuruyor. Ne yapmamız lazım şimdi vurulmamak için? Şimdi önce onları bir silelim. Şey kısmını. Şöyle bak. Şunları. Şöyle silelim. Bunları vurulmaması için, tamam mı arkadaşlar? Vurulmaması için bu yeşil alana, tamam mı? Şöyle gelişi güzel yapacağım. Video çok uzamasın diye arkadaşlar. Şöyle, tamam mı? Bu yeşil alanda kalkanlı, tamam, burası komple kalkanlı olacak. Yani bunlar arkadaşlar kesinlikle kalkanı olduğu için kimse bunlara dokunamayacaklar. Tamam mı? Bunlar dokunmaz da olacak. Ama ne yapacağız şimdi? Buradaki arkadaşlar, tamam mı? Buradaki arkadaşlar şöyle hepsini kafanız karışmasın da aynı işaret koyayım da.
Buradaki kaleler buraya arkadaşlar sadece ve sadece takviye. Tamam mı? Burada 50 tane olabilir. 100 tane olabilir. Yani bunların içerideki kale kapasiteleri 1000 ise 1000 asker, 2000 ise 2000 asker doldurulacak. Buradaki ne olacak şimdi arkadaşlar? Bunlar buraya komple doldurdular diyelim. Bunlar devamlı dönüşümlü olaraktan eksildikçe buraya asker yığacaklar mı? Bunlar da bizim ittifakın en güçlüleri. Ama bunları biz harcatmamamız lazım. Harcatmamak için, yani dışarıdan gelen bunlara vurmaması için biz buradaki kaleler komple bütün güçlerinle, tamam mı arkadaşlar, buraya takviye, yani komple takviye yapılacak. Ben mesela 5 tane takviye ben buna yaptım, buna yaptım, buna yaptım, buna yaptım. Tamam mı? Diğer arkadaş diğerlerine yapacak. Ondan sonra ne olacak? Diğer arkadaş da tekrar yine buna yapacak. Burası bu kişinin mesela Ajak diyelim. Belki de kalesi 1500. 1500 dolduracağız buraya. Diğerlerininkini de aynı şekilde içerideki kaleler ne kadar çok büyükse o kadar dolu olacak arkadaşlar. Buraya gelecek adam bunlara vurabilir mi? Vuramaz. Ama öbür türlü ne yapıyor? Bunlara vuruyorlar. Yani öbür toplanaraktan vuruyorlar. Ama bu şekilde ne olacak? Bu çok büyük olduğu için gelen adamın zaten askeri yarısı ölerek gidecek belki de. Vuramaz. Ne yapacaklar? Tek vurma yeri bunların burası olacak arkadaşlar. Bunlara vuramazlar. Tamam mı? Bunlar vuramazlar. Bunlara da vuramazlar. Bak şu şöyle yapalım. Bunlar vurulmaz. Bunlar komple buraya takviye gönderdi. Biz ne yapacağız? Buradaki kişi sayısını belirleyeceğiz. Buraya bu en güçlülerinden gönderilen askerler, yalnız tabii ki en çok askeri ölen kişiler bunlar olacak arkadaşlar. Orada fedakarlık olacak. Yani bunların askerleri devamlı dönüşümlü olaraktan, ama şimdi biz bir sıra yaptım ben burada, daha bu iki sıra da olabilir. Ya ama iki sırada olsa bunlara dokunulmaz yapacağız. Nasıl dokunulmaz yapacağız? Buraya şu kısma, tamam mı? Şu kısma belki de hani ne kadar online asker kalemiz varsa yığacağız arkadaşlar. Tamam mı? Yığacağız. Bunların işlerindeki kaleleri dolduracağız. Benim nacize bir fikrim bu. Bu şekilde kesinlikle ve kesinlikle Bunlara harcatamaz da harcamaz. Kimse gelip de vuramaz. Zaten bunlar kalkanlı. Bunlar kalkanlı olduğu için de vuramayacaklar. Sadece takviye amaçlı gönderilecek. Şimdi takviye amaçlı gönderdiğin zaman kalkanlar iptal olmuyor. Bakın en püf noktası o. Ama komple hadi toplanalım gidelim dersen o zaman bu kalkan kalkıyor. Sadece takviyede kalkmıyor arkadaşlar. Şimdi bunlara vursalar dahi, tamam mı? Vursalar dahi bizim askerlerimiz geri geliyor. Tamam mı? Biz tekrar oraya göndereceğiz. Olay bu. Bir yandan da burada iyileştireceğiz askerlerimizi. Şimdilik bu şekilde bunu diğer şeylerde de uygulayabiliriz. Mesela uykulukta yapabiliriz. Ne bileyim herhangi bir ittifaka komple gidip aynı bu dağın olduğu gibi mesela oradaki kalelere de aynı bu şekilde yapabiliriz. Kesinlikle burada hiç zarar gören olmaz. Sadece ilk baştaki kişiler birkaç, onlar da çok güçlü olduğu için askerleri hani diğerlerinin kadar ölmeyecek tabii ki. Benim fikrim bu. Saygılar sunarım.